Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ShadoKiller. Bugün sizlere 5 adet gizli Instagram buglarını göstereceğim. Bu video daha önce YouTube'da çekilmedi. Yani bu göstereceğim buglar daha önce YouTube'da yok. Kimse çekmemiş. Hepinize iyi seyirler. İlk göstereceğim bug tek şıklı anket bugu. Şimdi yapımına geçelim. Instagram'ın kamerasına girdik ve solda AA yazana basıyoruz. Yani oluştur kısmı var. Buradan en sağa geçiyoruz. En sağ test kısmı, yani tek şıklı test olacak. Daha sonra buradan istediğimizi ayarlıyoruz öncelikle. Buraya ne yazacaksak yazıyoruz. Daha sonra buraya ne yazacaksak yazıyoruz. 1 diyorum ve bunu doğru şık olarak işaretliyoruz. Burayı sakın atlamayın. Yoksa hikayeyi tam paylaşma kısmındayken Instagram'ınız çöker. Bunu asla unutmuyoruz. Doğru şıkkını işaretledik. Şimdi sağ üstten ileri diyemiyoruz. Bu yüzden telefonun geri tuşuna basacağız. Evet, geri tuşuna bastıktan sonra bu şekilde kalacak. Daha sonra çıkartmayı bir parmağınızda tutacaksınız. Diğer parmağınızda da sağ alt kısmı kaydıracaksınız. Şöyle yani. Sorular kısmına kadar geliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi bana soru sor kısmı çıktı. Bunu bırakıyorsunuz. Ve altta gördüğünüz gibi hem sorular kısmındayım hem de ekranımda anket var. Buraya kadar her şey tamam. Alttan galerimizden bir tane fotoğraf seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık her şey tamam. Daha sonra arka planı istediğimiz şekilde değiştirip boyayın ki arkadaki fotoğraf belli olmasın. Her şey bu kadar. Daha sonra hikayemize paylaşabiliriz. Hemen nasıl çıktığını da göstereyim. Gördüğünüz gibi anketimiz bu şekilde oluyor ve bire bastığım zaman gördüğünüz gibi konfetiler patlıyor. Diğer şık yok. İlk bug'ımız bu şekildeydi arkadaşlar. Hadi şimdi ikinci bug'ımıza geçelim. Evet, sıra geldi ikinci bug'ımıza. İkinci bug'ımız ise hikayeye birden fazla geri sayım ekleme. Hemen göstereyim. Bir tane fotoğraf çekiyorum. Şuradan geri sayımıma geliyorum. Gördüğünüz gibi ben daha önce 3 tane bayağı bir aylık açmıştım. 6 aylık falan. Siz de açabilirsiniz. Açtıktan sonra şu üçüne 3 parmakla aynı anda dokunacaksınız. Şöyle. Üçüne birden dokunduk. Gördüğünüz gibi hepsi geldi. İşlem bu kadar basit. Son derece basit yani. Kendiniz de yapabilirsiniz. Bir sürü hikaye çıkartma ekleyeceksiniz. Geri sayım olarak öncelikle tek tek ekleyeceksiniz. Tek story. Daha sonra gördüğünüz gibi hepsine 3 parmakla aynı anda bastığımız zaman bu şekilde bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Bu bug'ımız da bu şekildeydi. Şimdi diğerine geçelim.
Sıra geldi 3. bug'ımıza. Yine geri sayım üzerinden yapabileceğimiz bir bug. Tekrar oluştur kısmına geliyoruz ve buradan geri sayım kısmına geliyoruz. Geri sayım kısmına geldik. Şu an daha önce açtığım için en sonki gözüküyor. Tümünü gör kısmına basıyoruz ve yeni oluştur diyoruz. Bug'ımız şöyle. Geri sayım yılında 1970 yazıyor. Hemen göstereyim. Buraya bir tane test yazıyoruz ve geri diyoruz. Tarih saati ayarlamıyoruz. Daha sonra yine aynı metotla çıkartmayı tutuyoruz ve alttan kaydırıyoruz. Yine sorular kısmına geliyoruz ve bunu gönderiyoruz. Tekrardan şimdi bir tane fotoğraf seçelim galeriden. Evet, galeriden fotoğrafımı seçtim. Şimdi arka planı boyuyorum. Boyadım ve hikayeyi paylaşıyorum. Evet, hikayeyi paylaştım. Üstüne bastığım zaman gördüğünüz gibi 1 Ocak 1970 Perşembe saat 02.00 olarak gözüküyor. Böyle bir bug var. Geri sayım ayarlayamadığımız zaman otomatikmen 1970 olarak gözüküyor. Bu da böyle bir bug. Hadi şimdi diğer bug'ımıza geçelim. Evet, sıra geldi dördüncü bug'ımıza. Geçilmeyen story nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bu özel karakterler açıklama kısmında olacak. Bunları kopyalayacaksınız. Hemen ben de kopyalayayım. Tümünü seç. Kopyala diyorum. Kopyaladım. Şimdi Instagram'ın kamerasına geçelim. Evet, Instagram'ın kamerasına geçtik. Hemen bir tane fotoğraf yapıştıralım şöyle. Çekelim yani. Daha sonra yukarı kaydırıp sorular çıkartmasını açalım. Ve buraya o özel karakterleri yapıştıralım. Yapıştırdık. Ve işlem bu kadar. Bitti diyoruz. Gördüğünüz gibi upuzun bir çıkartma oldu. Şöyle <laughs> daha iyi gösteririm. Aynen. Bunu büyüttüğünüz kadar büyüteceksiniz. Şöyle yeterli. Bunu hikayenizde paylaştığınız zaman çoğu kişi sağa veya sola geçemiyor. Yani illaki o hikayeyi izlemek zorunda. Tabi bu her cihazda geçerli değil. Daha uzun büyük telefonlarda hem olmuyor. Yani adam sağ tarafta boşluk görüyor ve oradan basıp geçebiliyor. Ama %90 cihazlarda işe yarıyor. Benim takipçilerimin çoğunda işe yaradı. Bazıları geçebiliyorum dedi. İşte o cihazlardan bahsediyorum. Açıklama kısmından özel karakterleri alabilirsiniz. Hadi şimdi diğer son bug'a geçelim. Gelelim son bug'ımıza. Postumuzun açıklama kısmına gizli like yazısı nasıl yazılır onu göstereceğim. Şimdi yine açıklama kısmında olacak özel karakterler. Oradan alabilirsiniz. Bunu kopyalıyorum. Şimdi Instagram'a geçelim. Evet, Instagram'a geçtik. Şimdi herhangi bir postumuzun açıklamasını bu az önceki kopyaladığımız yazıyla güncelleyelim. Değiştirelim yani. Şuradan düzenle diyorum. Bunu silip bunu yapıştırıyorum ve tamam diyorum.
Evet, işlem bu kadar basit. Şimdi bu postu story'e atma olarak yönlendireceğim. Yani şuradan hikaye gönder olarak ekleyeceğim. Ekle diyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Ama üstüne bastığım zaman gördüğünüz gibi altta gizli bir like yazısı çıktı. Tabi arka plan bende uyumlu olmadığı için gözükmedi. Bunu değiştirebilirim şöyle. Böyle daha iyi görürsünüz. Gördüğünüz gibi like yazısı var. Şöyle. Bu da böyle bir bug'dı arkadaşlar. Eğer ki videonun devamını istiyorsanız bu videoya 100 like gelirse bu bug'ların part 2'sini çekeceğim. Her şey sizde arkadaşlar. 100 like gelirse part 2 gelecek. Haberiniz olsun. Videomu izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza da aşağıdan abone olun. Başka metotlarda, bug'larda, yöntemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.